Verilmiş durumda. Yani buraya şu kadarcık bir mesafe var. O mesafeye de park eden araç e, elektronik denetleme sistemiyle e, ceza yazıyorlar.
EDS.
Bu konu bizi çok e, sıkıntıya sokuyor. Başkan olacaksınız buna ümit ediyoruz, umuyoruz.
Ben bir gün evden çıktım. Sarıyer'e doğru gideyim dedim. Ya bir tane boş yer yok. Hepsini de böyle yolların üstünü evet çizmişler.
Yani e, bunun kome kararıyla e, 16'sı belediye e, iştiraklerinden oluşan üyelerden bir, bir tanesini emniyetten bir tanesini şoförler odasından üyelerle yaptıklarını bu tür kararları aldıklarını biliyorum ama bu son zamanda da çok yoğun bir şekilde artmış durumda.
Evet.
Belediyeciler kamu güzel kişilikleridir. Bu kişiliklerini gezdirmeye getiren bir insan iki dakika şurada durduğunda ceza yiyor. Ama öteki taraftan iki şeritli bir yolun bir şeridi bir otele ya da bir e, şeye e, kiralanmış oluyor.
Ha? Nereye attın sen beni ya?
Be Beykoz'dan geliyor galiba.
Yani bir 150 metreniz vardı.
Öyle mi?
Biz İstanbul'u tutalım balığı da inşallah başkan olarak geleceksiniz burada tutacağız.
Hani o bir de çıkıyormuş bir şey.
Sizi tebrik edeceğiz. İstanbul'u da gerektiği şekilde sizinle yöneteceğiz.
İnşallah. Hep beraber.
Biz buna inanıyoruz.
Biz beraber yöneteceğiz.
Arkanızdayız, yanınızdayız.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Aleyküm. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Var mı balık?
İnşallah daha iyi olacak.
<laughs> İnşallah.
Vallahi bugün balık zayıf.
Evet öyleymiş.
Bugün balık zayıf.
Gördünüz.
Bunlarda benim eksik seyyar bir tane tuvalet eksikliği var.
Evet.
Çünkü balığa gelen arkadaşlar burada tuvalet sıkıntısı olduğu zaman burada bir tane seyyar tuvalet eksik.
Yürüyüş aksında 1 Nisan'dan sonra beraber yapacağız.
Beraberiz inşallah başkanım.
Eyvallah. He. Sen zaten doğuştan balıkçısın ya. <laughs> Allah kolaylık versin. Rastgele diyoruz. Kolay gelsin. Eyvallah. Onları da ileri biyolojik öğretmeye taşımamız lazım. Yani bura nefes alamıyor. Deniz nefes alamıyor. Canlılar nefes alamıyor. Yani altında baktığınızda o biyo çeşitlilik kayboluyor. Ya Ve müdahale etmezsek eğer daha vahim so- sonuçlara gideceğini de bilim insanları söylüyor. Ama maalesef İBB yönetimi o protokolle imzalamasına rağmen oradan balık çıkmaz ayrıca.
Yok çıkmaz başkan.
<laughs> İmzalamasına rağmen yapmadılar. Bir adım atmadılar, bir adım. Atmadıkları yetmiyormuş gibi bir de ne yaptılar? Temel atmama töreni yaparak tarihe geçtiler. Ya o temel atmama töreniyle ne yaptın sen? Marmara'nın kirliliğine.